Dayı bak ne kaybettin görüyor musun dayı? Bak. Bak burası deniz. Burası kumbaşı. Benim tesisatlar. Gördüğün gibi bak. Evet. Bak. Burada araba. Anladın mı dayı? Burası kumbaşı. Bak. Şu lamba dediğin şurası bak. Işıklar yanıyor şu anda. Oradan burası 30-40 metre falan. Buraya gelmedim bak. Sahil kaynıyor. Sahilde millet yüzüyor. Tamam mı? Bak. Ne güzel bak. Görüyor musun dayı? Bunu kaçırdın. Şu güzelliği, şu rengi kaçırdın. Bir şey demiyorum. Niye geldim buraya? Onu da şaşıyorum. Ordu'ya niye geldim? Onu bilmiyorum artık. Bak şuraya bak. Şu güzelliğe bak. Tamam mı dayı? Kaçırdın bu. Şu renkleri kaçırdın. Dayıcan bak. Ya bak. İşte şuraya gelecektim. Ben sana buranın konumunu attım. Ama ne yazık ki sen buraya gelmedin. Yapacak bir şey yok. Tamam dayı. Bak balığı aldım. Tamam mı? Bak balık pişiyor. Balıklar. 3 tane palamut var bunlar, görüyor musun? Geri kalanları istavrit. Anladın mı dayı bak. Burada. Şimdi biber aldım bak burada. Tamam mı bak. Patates cips yapacağım. Patates cips bak. Bak dayı. Anladın mı bak. Bak. Şimdi burada patates cips yapacağım. Ekmeğim. Biber kızartacağım. Tamam mı bak? Biber kızartacağım. Biberler burada. Tamam mı? Balığın yanında soğanım, limonum. Anladın mı dayı? Burada ayranım. Burada tuborgum. Anladın mı dayı? Yapacak bir şey yok. Kendine iyi bakıyorum. İstanbul'a gidersen İstanbul'da bunları devam ettirirsin. Buraya Ordu'ya niye geldin acaba ona şaşıyorum. Başka da bir diyeceğim yok. Saygılar.